Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Skywars videomla da karşınızdayım. Mikrofonum sesi az geliyor diye sesli video atamadım. Bugün sesli video atmaya karar verdim. Ve yanımda Killer var. Killer birlikte video çekiyoruz. Yani Mustafa. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Hızlı bir şekilde gidelim. Bu arada skinim şey gitmiş. Sessiz video çekeyim mi diye devam gelsin. Sesli mi gelsin, sessiz mi gelsin? Sıkıntı yok. İkisi derseniz ikisini de çekeriz yani.
Okey, birinci kilimi alıp.
Oyunun biraz kasıyor. Daha pingim bile var. İnternetim gitti.
<laughs> Kanka adam beni gördü, tamam mı? Eğer bana ölmezse adamı hackleyeceğim sandı.
Uy ne kestim lan? Gençler bu arada yeni kalktım.
Ben de kestim az önce.
Hiç oynamadım abi. Direkt Killer'ı odaya çağırdım yani. Direkt yani.
Ölüyor mu?
Öldü mü? Beyefendi çık. Ben seni koruyacağım diye ben ölüyorum. Benim ölmemem lazım. Gel lan buraya. Ağzına bokunu yerleştireyim seni.
Ölme, ölmedi, ölmedi, kaçıyor, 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 kaçıyor.
Orayı kesebilirsin. Gel lan buraya. Selamünaleyküm. Of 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 of.
Yavaş yavaş.
Ne yaptım?
Kilini çaldım.
Ama çok kolay çaldın ya beyefendi.
<laughs> Kilini çaldım.
Allahu Ekber. Oğlum ben neden yatıyorum?
<laughs>
Dur video vereceğim. Kanka ben yanıyorum, bana bir şey ver.
Eşyaları buldum.
Bana bir şey ver, ben yanıyorum. Hah tamam.
Kanka.
Adam yok mu ya?
Bir şey veremem. Vallahi adam yok.
Beyler az önce küfür ettiğim için kusura bakmayın sinirden ya. Ne sinir lan, yeni kalktım gerçi.
<laughs> Doğru. Yeni kalktın gerçi. Gerçi.
Oğlum şey yok mu ya? Kimin iskeleti lan bu? Gel lan buraya. Yeni kalktım, oynayışa bakalım. Aha adam gördüm.
Öldüm ben kanka.
Gel buraya. Yemin et.
Adam pusu kurmuş. Tamam mı? Aynen. Adam pusu kurmuş. Ben de onu fark edemedim. Adam beni aşağı etti.
Baba bana beni çekecek bize baba. Allah aşkına bak.
Aynen. He, biz de yedik. Aynen aynen kanka, bu adam.
Allah yanlış bir şey yaptım.
Bu adam kanka, bu adam.
Aa nasıl kestim? Nasıl kestim?
Çok güzel rekt attın. Çok güzel rekt attın kanka. Çok güzel rekt attın.
Oğlum ben rekt attığımı bilmiyorum ki. Kafama göre de Hani adam?
Aynen rekt attın kanka. Oğlum uçtu uçtu uçtu.
Bir tane daha var. Aha gördüm.
Ya bakarsan zaten görürsün.
Gel lan buraya. Ay sen çok şirinsin ya. Gel buraya.
Kanka 2 saniyede birinci oldun.
Bak bu da aynı yere gidiyor bak. Bu da aynı yere gidiyor. Bak ya.
Bak bak bak. Oğlum hiçbir şey yapamaz ya. Hemen 2 saniyede geberir.
Hadi bakayım. 3 kille birinci.
Easy.
Neyse beyler, hızlı bir şekilde ikinci parta geçelim.
Ben de 3 kille ikinciyim.
Evet kanka, biraz kendinden bahset. Ne zaman kalktın? Bu arada beyler dışarı, bir dakika kanka, sözümü kesiyorum.
Kanka saat.
Bu arada beyler dışarı çıkmazsanız sevinirim. Genellikle evde takılın. Çünkü koronavirüsü diye bir şey var yani biliyorsunuz gibi. İnşallah korur Allah hepimizi.
Aynen, Allah'ın belası koronavirüs dışarıya çıkmamızı engelliyor. Biz de evde takılıyoruz.
Bu arada benim oturduğum yerde de bir dakika kanka.
Ve kanka
Bu arada benim oturduğum yere de yakında yani polisler falan gelebilir. Yasaklayacaklar dışarı çıkmamızı. Yani o yüzden kendinize çıkmayın evde, beni izleyin. Söyle Killer.
Kanka şey açıklamaya koy. EBA'nın linkini koy kanka. EBA'ya girip şey bir baksınlar saat kaçta falan.
Oğlum ben neden EBA'ya reklam yapayım ki? EBA'ya neden reklam yapayım ki?
Oğlum ay koy koy. Çalışsınlar. Evde boş boş durmasınlar.
Adam gördüm, adam gördüm. Bu arada laglıyım biraz. Kestim ya.
Öldüm. Kanka ben yine öldüm noob gibi. Beni kestiler.
Bu mu seni kesti?
Adam yanıma ışınlandı. Hayır o değil.
Kestim lan.
Işınlandı, gebertti beni.
Kafama göre kesiyorum ha.
Ondan benim elim bak, benim elim alışık değil. Elim bir alışsa var ya üf.
Aynen ya.
Killere basa basa durmam.
Oğlum bu ne? Herkes bana dalıyor.
Team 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 kurmuşlar. Team kurmuşlar kanka. Ben hemen salıyorum, dur.
Oğlum bilerek attım ya. Neyse öldük. Hiç sıkıntı yok.
Kanka.
Bir el daha gireceğim. Lan oyundan attı beni.
Sıkıntı yok.
Beni oyundan attı. Oyunu biraz kasıyor.
Beni de attı.
Kusura bakmayın.
Atılma sebebi. Kanka atılma sebebi. Arena bulunamadı. Error. Fatal error.
Gördüm. Oha lan, aynı oyuna denk geldik.
Yönet.
TR. Oha, benim hesabımı çalmışlar.
Yönet.
Bak Kenkan 2 TR yazıyor.
Ana. Onun <laughs> eski hesabı.
Oğlum o Bervan Bervan. Video CESUR YT.
Yani Sansa. Sansa ne lan? Sans.
Şans diyor, şans. Yenmek için şans diyor. Bir şeyler diyor ama.
Sansa diyor lan.
Bu arada beyler
Şey diyebilir bak.
o çaldığımda bakmayın. O Bervan yani. <laughs> Bervan. Ulan nasıl denk getirdin lan?
Bana getirek mi lan buraya? Bedwars oynarız. Ama videodan sonra.
Kanka videoyu kapatacağım direkt.
Yusuf seni gördüm ben tam arkandayım. Haber kanka.
Dur dur. Allah kaç. Kaç kaç kaç. Kanka kaç. Ben kaçtım, ben kaçtım. Oğlum ben öldüm.
Ben de. Ben de ben de ben de ben de ben de.
Hayır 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 hayır. Allah. Kanka kaç. Ay. Gel buraya gel gel. Gel buraya, gelemez.
Dur ben onu yakalayacağım.
Bu arada sessiz ol çekmeyi öğreniyorum yavaş yavaş.
Gel buraya.
Kaçıyor kaçıyor.
Dur dur.
Ah.
Hadi bakayım kestim. Kaç kaç, git yanımdan git.
Üf.
Bir tur vurayım.
Zombisi de burada yakalıyor.
Yumruk vurdum biraz.
Bana da sandık bırak. Benim de sandığa ihtiyacım var.
Hı.
Hepsini lootlamış. Ben aşağı iniyorum.
Tamam sen aşağı in. Kanka benim oltam yok yalnız. Biraz sorunluyum ben.
Kanka bende olta var.
Tamam. Bu arada arkadan ses geldiği için kusura bakmayın. Duymamışımdır ama. Kapa kanka diyor. Kim neyi kapatayım? Ben mi?
Bak kanka. Ana seni hile sandı. Yalancı. Allah belanı.
Allah. Ya hileyim zaten.
Kanka sana değil başka adamı söylemiş.
Ha. Zaten ben de hileyim. Oğlum makronun adını söyleyeyim mi? Yeni çıkan makro, yeni çıkan makro.
Ne?
Cesur 33 V1.
Rero mu?
V1 makrosu. Adı V1. Bu arada isteyen varsa yüklesin.
Ben Fero kanka, ben Fero. Adı ben Fero.
Ben öldüm, ben öldüm.
Kanka ben full set çektim, adamlara saldırıyorum.
Kanka hadi. <laughs> Hadi seni izliyoruz. Bu arada bu fandan bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Dediğim gibi yeni katıldım.
Ufak bir beğeni bırakın yoksa Entity 303 bilgisayarını hackler.
Kanka gitme gitme gitme. <laughs> Sen git.
Ben adamı görmedim ya. Adam kaçtı.
Ben aynı oyuna gelemedim.
Öldün, seyirci moduna geçtin. Öldün, seyirci moduna geçtin, benim önümde kaldı. Ama gitti şimdi. Gitti şimdi. Bak kanka ben Entity 303.
Kanka videodan sonra videomuzu bitirelim.
Like atmayanın bilgisayarını hacklerim ona göre.
Yalan ediyor bu arada.
Tehdit ediyorum bir de.
Kanka sen neden hep böyle solda çıkıyor?
<laughs> Tabii oğlum ben hackerlıktan ne anlarım. He?
Alamazsın. Hackerlık zor bir şey. Profesyonel yap.
Ne nasıl var ya? Tabii oğlum. Bilgisayarı çok iyi bilmen lazım. Ona aşık olman lazım.
Tamam ya videodayız. O konumuz değil. <laughs> Konumuz Mustafa'yla video çek.
<laughs> Skywars.
Bir dakika. Ya Mustafa sen benden önce nasıl gittin? Dur vurma vurma.
Abi oğlum o atarım seni ha. <laughs> Nasıl sandıktır?
Ama o chest'i ben çalarım yalnız. Çalamadım.
Ah kaskı çaldım. Kaskı aldım oğlum ben. Çaldım kaskı. Hadi ilerle ilerle ilerle. Bak ilerle, ben de hemen arkandan geliyormuş gibi yapacağım.
Oha bu adamı. Valla ben şuraya atladım. Hadi bak gel buraya. Ama ortam bir şeye yaramıyor ki. Kaç beyefendi kaç. Killer ben seni sattım.
Allah beni sattın piç. Tövbe estağfurullah.
Gelemezsin ki.
Niye satıyorsun lan beni?
Allah kaç kaç kaç.
Gelirim. Her türlü gelirim.
Hop.
Her türlü gelirim ben oraya.
Şurada birisini gördüm. Gel buraya.
Atarım seni aşağı bak.
Kaç. Oğlum ne yanıma geliyorsun?
Allah.
Temiz.
Lan. Hayır hayır hayır. Hayır abi. Kaç kaç kaç.
Ben öldüm kanka.
Yemin et.
Arkamdan saldırdı. Aynen.
Oğlum burada iskelet varmış tabii. Ne giriyorsun?
Pardon kanka, pardon. Yanlışlıkla bastım.
Tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok. Kesin zaten.
Kağıdı görünce oğlum niye tekli giriyorsun?
Tamam. Kesin. Bileyim.
Double girersen belki ben masum. Tekli girince ben tek başıma oynadığımı falan sanıyorum.
Hayır kanka, bu son el ya. Bu son part. Son part bu son.
Ama lan ne çabuk bitti lan. Kaç dakika oldu video? Merak ettim bak.
Ya oğlum dur.
Harbi.
Bekleyin.
Pro. He he. I'm olmak pro. Daha konuşmayı bilmiyor adam, ben olmak pro yazıyor.
Bu arada arkadan ses gelirse kusura bakmayın cidden. Baskın atıyorlar odaya. Bu ne ya? Ayağa kalkıp geliyorum. Beyefendi yani.
Ha, sana olta buldum.
Sen bana olta buldun mu? Sen neredesin? Ben kendime buldum eyvallah. Ana elini attı.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bak işte. Sen de aşağı düştün. <laughs>
Neyse bitirelim videoyu.
Okey. Neredesin?
Gördüm ben seni bak. Soldayım. Buradayım. Sola gel.
Ha?
Bak buradayım buradayım. Şş, burada.
Ne?
Arkamda bak.
Ha, ha, ha.
Burada. Gel buraya buraya. Burada videoları bitiriyoruz biz. Bu arada sessiz videolar için sessiz videoları bu arada 59-57 kişi izlemiş.
Buradan bitiriyorum.
Cidden çok emek var. Çok teşekkür ederim.
Aa, az like. Aha, aha, senin eski hesap geldi.
Neyse gençler, umarım
Senin eski hesap geldi.
beğenmişsinizdir.
<laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Killer'ın bir kanalı var. Killer kanalının ismini söyle. Hadi biraz reklam yap.
Alabulut TV.
<laughs> Abone olursanız cidden çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın ve cansınız. Bay bay.